Fenerbahçe'yi yerden yere vurdunuz. Ben çok üzüldüm. Ve şöyle söyleyeyim. Ali Koç'un hani Ali Koç şampiyon olamazsa gitsin diyemem ama şöyle söyleyebilirim. Ali Koç şampiyon olamazsa hani harcadığı paraların, döktüğü paraların haddi hesabı yok yani. Hani Mesut'u falan getiriyor artık, bir sonra artık kimi getirecek bilmiyorum. Ronaldo Ronaldo mu hedefi? Hani şampiyon olabilmek için. Ama ya çok yazık olacağını ben söyleyebilirim ve dediğim gibi yani harbiden şimdi düşününce üç sene geçmiş. Son iki senesinde Fenerbahçe ile herkes kümeye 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 diye dalga geçiyordu. Yani Fenerbahçe piyasada yoktu bile. Şimdi yani girdi piyasaya ama hani ben sizin söyleyecekleriniz, yani sizin yorumlarınızın aksine ben biraz <laughs> övmek istiyorum Fenerbahçe'yi. Yani övmek değil de yani gerçek bir biraz daha gerçekçi konuşmak istiyorum durumu değerlendirerek. Şimdi siz demediğiniz kalmadı birazcık. Yerden yere vurdunuz. Yok Pelgaz, Caner Erkin falan filan böyle. Erol Bulut'u biraz itibarsızlaştırdınız. Liyakatsiz falan filan yaptınız Tümer Metin gibi. Neyse. Şimdi gerçek şu, Beşiktaş on dokuz maç oynadı kırk bir puanla. Fenerbahçe on dokuz maç oynadı otuz dokuz puanla. Beşiktaş Hatay'da beraber Hatay'da berabere kaldı iki iki. Fenerbahçe Sivas deplasmanında berabere kaldı bir bir. Yani bunlar olağan şeyler. Bun, yani olacak bir puan kaybı. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Çünkü yani o zaman da demiştik. Beşiktaş'ın Galatasaray maçı öncesi Hatay'da öyle iki iki berabere kalmış olması Beşiktaş'a çok büyük avantaj sağlayacak. Hani çünkü e, o Hatay beraberliğinden çıkarılacak o kadar güzel dersler vardı ki, o kadar güzel e, doğrularla e, Galatasaray maçına çıkılabilirdi ki ve hani Sergen Hoca ve teknik ekibi, analiz ekibi de bunları boş geçmedi ve Galatasaray maçına daha bir takım olarak çıktık. Yani her maç sonrası üstüne koyarak ilerliyoruz. Futbolcularımız da keza öyle. Özellikle genç futbolcularımız. Fenerbahçe'de de ben e, aman aman bir vaziyet görmüyorum. Fenerbahçe'yi yani bilmiyorum. Beşiktaş'a Beşiktaş'ı yer, yani yere göğe sığdıramıyoruz. kırk bir puan. Fenerbahçe'yi yerden yere vuruyoruz. otuz dokuz puan. Bir de hani ligin bence seyirciler bakımından, taraftarlar bakımından hani hem böyle ihtimaller denizinde olmasının, herkesin böyle değişik bir teorisinin olmasının en güzel yanı şey olmayacak. Siz söyleyin. Devre arasında hani önceden nasıl bir buçuk ay hiç maç olmuyordu. Acaba bir buçuk ay sonra takım tekrar ilk maça çıktığında nasıl oynayacak diye. Hani anladınız mı? Şimdi bir hafta sonra tekrar maç var. Herkes oynadığı oyunla devam edecek. Önceden hani nasıldı? Lig bitiyordu on yedinci hafta. Sonra bir buçuk ay, bir ay tatil. Oyuncular gidiyordu. Ondan sonra geri geliyorlardı. Kamp dönemi vesaire, antrenmanlar, carçurt. Hani takım yine yani tıkırında olan takım dağılmış oluyordu.
Hani mesela Beşiktaş'ta şu an mesela öyle olmasını asla istemezdim. Çünkü biz ritmimizi bulduk, devirimizi bulduk. Çöze çöze gidiyoruz yani maçları. Çözüyoruz, hepsini çözüyoruz bakalım. Yani şimdi de ligin ikinci yarısı on, yani yedi gün sonra tekrar bir maçla başlanacak. Hani önümüzdeki maçlarla bitecek e, sözde ilk yarı resmi olarak. Ve Fenerbahçe'de e, evinde Kayserispor'la oynayacak. Kayserispor'u Fenerbahçe evinde yener diye düşünüyorum. Beşiktaş da bir sonraki maçını yener diye düşünüyorum. Yani devre arasında bence Beşiktaş lider girecek. İki hafta önce de bunu söylemiştim. Fenerbahçe arkasında girecek bir iki puan. Ama hani e, ben <laughs> sizin kadar umutsuz, amansız bir Fenerbahçe görmüyorum şahsen. Ki yani dediğim gibi Mesut da gelecek. Bence fark yaratacak bir oyuncu. E şimdi şöyle, Mesut transferiyle ilgili yüksek ihtimal biz video çekmeyeceğiz ayrı olarak Mesut için. Ama şöyle ben bunu bildirmek istiyorum. Şimdi bir transferin, büyük bir transferin başarılı veya başarısız bir transfer olduğunu olduğunun kanıtı en büyük e, ekonomidir. Şimdi Mesut'u getirirsin, Mesut'u on milyon euro vererek de getirirsin. Hani bir on milyon euro vererek getirmek var, üç buçuk milyon euro vererek getirmek var. Fenerbahçe yedi buçuk milyon euro vererek getirdi. Hani bu normal bir şey. Bunu kimse büyütmesin. Ve yani Mesut Özil'e bu kadar işte sevgiseli Türk memleketine döndü falan filan. Yani Nuri Şahin geldi bu ülkeye bir sene önce. Binde biri yapılmadı. Ben bunun çok büyük bir ayıp olduğunu düşünüyorum. Türk spor kamuoyunun yaptığı çok büyük bir ayıp olduğunu düşünüyorum. Nitekim yani Mesut Özil'in, hani herkes milliyetçi, yani herkes vatanını milletini çok seviyor ya. Hani burada Mesut Özil'in kendi ağzından çıkmış e, röportajlardaki sözlerin, cümlelerin videosunu montaj ekibine veririm, buraya koyarız. O zaman bir herkes daha karar verir yani bir, bir kere daha düşünmesini isteriz. O zaman işte iş çığırından çıkar. Yani Nuri Şahin'e de ve diğer gurbetçi oyuncularımıza da bu değerin gösterilmesini ben çok beklerdim. Yani Mesut'a çok bambaşka bir hani Fenerbahçe medyası diyebilirim buna. Fenerbahçe medyası çok güzel böyle bir yıkadı, pakladı. Hani önümüze sundu. Hani dediğim gibi Mesut'u on milyon euro vererek de getirirsin. Hani iki milyon euro vererek de. Mandzukić'i Beşiktaş yedi milyon euro vererek de getirirdi. bir buçuk milyon euro vererek de getirmeye çalıştı. Ama hani Beşiktaş bunu Mandzukić'i bir buçuk milyon euroya getirseydi Mesut Özil'den çok daha başarılı bir transfer olmuş olacaktı. Saha içinde ne yapar ne yapmaz bilinmez. Fenerbahçe yani benim gözümde bence Fenerbahçe'yi Mesut kurtaramaz. Fark yaratır, taşır ama kurtaramaz. Fenerbahçe'yi Nani Van Persie kurtaramadı da Mesut mu kurtaracak yani tek başına? Ki yani futbol, yani Furkan, Furkan hocamın e, çok sevdiğim bir sözü vardır. Bir hoca üç basketçi bir takımı şampiyon yapar diye. Yani Türkiye Ligi'nde böyle bir şey yok. N B A'de yani basketbolda futbol çok farklı. O yüzden yani Fenerbahçe'nin e, şampiyonluk e, şansını ve şampiyonluk şansı biraz uzak kalır. Liderlik şansını Beşiktaş anca kötü oynarsa, Beşiktaş anca çok kötü galibiyetler alırsa, arda arda mağlubi-, e, özür dilerim, mağlubiyetler alırsa Fenerbahçe ancak e, galibiyete, e, şey özür dilerim, liderliğe ve şampiyonluğa daha yakın bir aday olarak gösterilir. Nitekim haftalardır yerden yere vurduğumuz Fenerbahçe her zaman şampiyonluk oranlarında yani birinci, yani en düşük oranla sahip takım Fenerbahçe'nin iddia bahis baronları hep Fenerbahçe'yi daha önde görüyor. Bilmiyorum yani siz niye bu kadar karamsar konuştunuz da yani doğru hamlelerle, bakın para olarak değil, yani cidden doğru hamlelerle, hani inceleyip sık dokumakla Fenerbahçe çok güzel e, şampiyonluk yarışına ortak olur diyebilirim. Yani hiçbir şekilde bence alıp götüremez, farkı açamaz. Ama hani İsmail Kartal'ın olduğu, şey Vitor Pereira'nın olduğu sezonki gibi hani son son bir haftaya kadar Beşiktaş Fener Beşiktaş Fener bir puan iki puan bir puan iki puan gidildi. Yani Fenerbahçe aklını başına alırsa mı diyeyim, yoksa daha iyi yönetilebilirse mi diyeyim, yine böyle bu tarz yani heyecan dolu bir yarışın içinde kopmadan devam eder diye düşünüyorum ben.
Ben hemen son bir şeyler söyleyeyim. Video bayağı bir uzun oldu.
Keseriz.
Ee, yok kesme de bir sıkıntı yok. Ee, benim söylemek istediğim şu aslında, sanırım böyle biraz yanlış anlaşılma olmuş. Ben şunu demek istedim aslında Fenerbahçe'yi eleştirirken. Ee, benim kendi şahsi görüşüm Fenerbahçe'nin şampiyon olabilme potansiyeli Beşiktaş'a göre çok çok yüksek. Çünkü yani müthiş bir kadro var. Dediğim şu. Hayır, hayır yani bak şöyle bir şey söylüyorum. Mesela Sergen Hoca elindeki kadroya müthiş bir emek harcadı. Hani hani onu alıyor, buraya katıyor, bir şeyler yapıyor. Hani çok büyük bir uğraş sonucunda böyle bir güzel bir takım yarattı. Ama yani Erol Hoca acık dokunsa, acık üç beş parça bir şey ellese zaten takım uçacak. Erol Hoca onu bile beceremiyor. Ben buna kızıyorum. Yani Fenerbahçe'nin iddiada sürekli en düşük oranda çıkması hani insanların keyfi görüşü değil. Onlar para kazandıkları için onun matematik hesaplarını yapıyorlardı işte. Kadro derinliği, şu bu, istatistikler bilmem ne. Hani Fener'in şampiyon olma olasılığı, daha doğrusu potansiyeli daha yüksek. Bu kadar geniş kadro, hiç durmadan adam alıyorlar. Pelkas'ı en iyi oyuncu, onun yerine Mesut'u alıyorlar. Onu yapıyorlar, bunu yapıyorlar falan filan. Yani bu kadar geniş imkanlarlayken Erol Hoca'nın bu kadar bir şey yapmaması kesinlikle eleştiriyi hak ediyor. Ayrıca dediğim gibi ben e, şunu demek istiyorum yani bu Ali Koç'la alakalı. Ali Koç bence tartışılmalı. Hani eğer yanındaki adamlar kötüyse, kötü akıl veriliyorsa daha doğrusu yani bu kadar kulübe imkan verip de başarısız yani altıncı, yedinci olmak ya cidden şaka gibi yani. Adam taraftarın istediği hocayı da getirdi. Ersun Hoca'yı getirdi. Gördük yedinci oldular yani sonuç olarak. Ya ondan dolayı hani ya Ali Koç'un etrafındaki yönetim kurulu değişmesi lazım veya bir şeyler olması lazım. Daha radikal değişim olması lazım. Fenerbahçe gerçekten çok ufak dokunuşlarla bence zirveye çıkabilir. Ya tabii ki Beşiktaş'ın da puan kaybetmesini beklemek zorunda artık bu saatten sonra ipler Beşiktaş'ın elinde. Beşiktaş kaybetmediği sürece Fener istediği kadar kazansın.
Hani ben fazla uzattım. Neyse, söyleyeceklerim bu kadar. Furkan, senin var mı son eklemek istediğin bir şey? Öyle kapatalım.
Benim de ekleyeceğim bir şey yok yani. Ali Koç'un yönetimini ben beğeniyorum ama futbol aklı olarak daha farklı şeylere gitmeli Fenerbahçe. Bu sene bir şey denendi. Başarılı olup olmadığını sezon sonu göreceğiz. Yani tekrar Ali Koç ben seçileceğine inanıyorum zaten. Hani yani devrileceğini düşünmüyorum. Yani en kötü farklı bir şey dener. Hani önümüzde yıllar var. Bir şekilde hallederiz. Ali Başkan sen rahat ol. Biz bekleriz seni.
Ben kim muhalifse ona oyumu basıyorum ve buradan videoyu kapatıyorum.
Bekleme.
Ee, <laughs> şimdi zaten aslında ilk yarı bitti ama haftaya maçlar devam gene, yani hiçbir fark yok. <laughs> altı yedi gün sonra görüşürüz yine sıradaki maçlarla. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenin, abone olun, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.